Kendi tarihini bilmeyen insanlar bir kenti yönetemezler. Kendi tarihini bilmeyen insanlar bir ülkeyi yönetemezler. Kendi tarihinden ders almayanlar bir ülkeyi yönetemezler. Siyaset zenginleşme aracı değildir. Halka hizmet etme aracıdır. Halka hizmet edecekseniz bu bölgenin tarihini bileceksiniz ve bu bölgenin tarihini dünyaya tanıtacaksınız. İşin kuralı budur. Uyuşturucu sorunu sadece Şanlıurfa'nın değil, Türkiye'nin önündeki en büyük belalardan birisidir. Bunu da ısrarla dile getirdim, ısrarla. Türkiye coğrafyasının tamamında uyuşturucu baronları at koşturuyor. Siz hiçbir uyuşturucu baronunu hapiste göremezsiniz. Ama simit çalan çocuğu hapiste görebilirsiniz. Eğer uyuşturucu olayı yaygınlaşırsa gençliğimizi kaybederiz. Yazıktır, günahtır. Uyuşturucu işi artık Türkiye'de bir milli güvenlik sorunudur. Bir daha ifade edeyim. Uyuşturucu işi Türkiye'de artık bir milli güvenlik sorunudur. Gencecik pırıl pırıl evlatlarımız bu tuzağın içine çekiliyor. Şu soruyu da kendimize sormamız lazım. Şanlıurfalılar bize niye oy vermiyor? E bir de helalleşmemiz lazım yani. Hani yiğidi öldür ama hakkını teslim et. Bunları yapamadık. Denizli'nin Bozkurt ilçesinde belediye başkanımız gayet güzel güneş panellerini kurdu. Çiftçiye elektriği bedava veriyor. Benim Şanlıurfa'ya sözüm var. Önce Şanlıurfa, sonra etrafındaki altı, altı ile elektriği bedava vereceğiz. Çiftçiye elektriği bedava. Sonra bütün Türkiye'ye yayacağız bunu. Dünyanın en güzel coğrafyasına. Ve bu coğrafyada hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz. Sevgi, barış egemen olsun diyoruz. Bunu yapmak istiyoruz.